Hadi Esra'cığım hayatım, geç kalıyoruz.
Geldim geldim.
Hadi.
Ah Elif, dur dur. Bir şey unuttum.
Ya Rabbim ya, bir misafirliğe gideceğiz. Ne unuttun yine ya?
Ay, detoks çaylarımı unuttum.
Allah için misafirliğe bunları mı götüreceğiz ya?
Ben artık nereye gidersem gideyim Bellomix. Bunu götürmem lazım.
Ne işe yarıyor yani bunlar şimdi?
Zayıflayacağım. Elif, zayıflayacağım.
Zayıflayacağım.
Evet.
Bunlarla.
Muhteşem yağ yakıyor, kilo verdiriyor. Çok bitkisel bir ürün. Hiç zararı yok. Harika.
Şimdi zararı yok mu bunların?
Hayır. Bu da yağ yakıcı, hızlandırıcı. Çok güzel, süper bir şey. Bütün ben kızlara da tavsiye edeceğim. Herkes alsın. Muhteşem. Bak nasıl zayıflıyorum gör.
Tamam, TikTok ailemize de o zaman şey yapalım. Onlar da alsınlar.
Aynen. Bütün kızlara buradan sesleneceğim. Detoks çaylarını kızlar elmalı, kayısılı. Bu da ya bitkisel yağ karışımı. Muhteşem yağ yakıyor, kilo verdiriyor. Ben misafirliğe bile götürüyorum artık, siz düşünün.
Zayıflamak istiyorsanız sayfamıza gelin.
Bellomix. Hadi.